23 Nisan 1983 yılında Eskişehir'de doğmuştur. Müzisyen, tiyatro, televizyon ve sinema oyuncusudur. Eskişehir'de doğan Küçükçağlayan, 2001'de İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı kazanarak İstanbul'a gitti. Eğitimi sırasında 2004 yılında Kent Oyuncuları Topluluğu'nun İnişmorlu Yüzbaşı oyununda rol aldı. 2005-2007 yılları arasında topluluğun Kumarbaz'ın Seçimi oyununda rol alan Küçükçağlayan, 2004 yılından itibaren televizyon dizilerinde rol almaya başladı. Haziran Gecesi, Çapkın ve Binbir Gece dizilerinde oynadı. 2007-2008 sezonunda Yeni Kuşak Tiyatro Topluluğu'nun Şeylerin Şekli oyununda başrollerden adamı canlandırdı. 2012 ile 2004 yılları arasında Yalan Dünya isimli dizide Orçun karakterini canlandırdı. Kumarbaz'ın Seçimindeki oyunculuğu ile 4 ödül kazandı. Küçükçağlayan Çoğunluk isimli sinema filmindeki Mertkan rolüyle 47. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülü dahil birkaç ödül kazanmıştır. Kendisi aynı zamanda Canavar Banavar takma ismiyle Büyük Ev Ablukada isimli grubun solistidir. Ayrıca müzik grubunda gitar çalmaktadır. Bartu Ben, başroldeki Bartu Küçükçağlayan tarafından kaleme alınmıştır. 18 Ekim 2018'de yayınlanmış bir Blue TV özel yapımıdır. 10 bölümden oluşan bu dizinin yönetmenliğini Tolga Karaçelik üstlenmiştir. Başrollerde Bartu Küçükçağlayan, Nazlı Bulum, Yener Özer, Mufit Kayacan gibi isimler vardır. Bartu Küçükçağlayan 2019 yılında Merve Özgül ile nikah masasına oturmuştur.